Burası bir platform ve en doğal, en güçlü üyeleri sizlersiniz.
Bu yüzden bununla mücadele etmek, buna karşı direnmek hepimizin görevi. Çünkü ailemiz güçlü olursa dediğimiz gibi ülkemiz de güçlü olur, milletimiz de güçlü olur.
Şu anda karşısında durduğumuz L G B T meselesi insanlık tarihi kadar eski bir sorundur.
Şunu söylemek zorundayım. Kadın kadındır, erkek erkektir.
Geleceğimiz için, çocuklarımız için, bilim için, bilimin namusu için hepinizi dikkatli olmaya çağırıyorum.
YouTube'da ne izlediğine, bir de oyunlarda neler oynadığına lütfen dikkat edelim.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında küresel saldırıya vereceğimiz ulusal yanıtla dünyaya örnek bir mücadeleye hepimiz önderlik edeceğiz.
İnsanlığın geleceği için bizimle birlikte davranmaya davet etmek istiyorum.
Pısmayın. Üniversitelerde köşelerde durmayın. Hatta ve hatta kokucu dükkanına giren mis kokar, demirci dükkanına giren is kokar. İs kokan yerlere giyip lütfen mis gibi koktuğunuz günleri unutup is kokmayın.
Yeter ki meydanlarda böyle bir olalım. Tek vücut olalım, sesimizi duyuralım.